Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle koşul yapılarından biri olan if döngü, if'lere bakacağız. If yapısı nedir, nasıl kullanılır, Python üzerinde hangi işlemleri vardır, onlardan biraz birkaç örnek çözeceğiz. Daha sonra dersimizi sonlandıracağız. If nedir? If yapısı arkadaşlar bir şarta bağlı işlem yapmasını istiyorsanız kullandığınız en önemli koşul yapılarından bir tanesi. Python'da bu if yapılarını şu şekilde kullanacağız. Önce bir yazımına bir bakalım. Yazım arkadaşlar, if yazıyorsunuz. Şartınıza bağlı if yapınız, buraya bir koşul eklemeniz gerekiyor. Koşul ekledikten sonra iki nokta ya da tarayıcınıza bağlı, oradaki derleyicinize bağlı arkadaşlar. Mesela Enter tuşuna bastığımda ben bu Spyder uygulamasında if'de, while'de, işte for gibi birçok çeşitli işlemlerde mesela def işlemleri var. Yani bir fonksiyon tanımlama işlemleri. Oralarda da iki noktasını otomatik koyar. Fakat siz burada el alışkanlığı olsun. Koşul yapınız bittikten sonra iki noktasını koyup daha sonra işleminize devam edebiliyorsunuz. Koşul yaptıktan sonra sizin koşulunuz ne? Buraya şartlarınızı veriyorsunuz. Koşulu verdikten sonra koşula bağlı işlemleri, koşula bağlı işlemler burada sonlanıyor. Koşula bağlı işlemlerde oradaki anda mesela işlemi bitirmek istiyorsanız break ve continue komutlarımız var. Onları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ya da arkadaşlar şunu kullanabilirsiniz. Bu koşulun sonunda mesela Excel'de eğer yapısı bittikten sonra işte eğer doğruysa yanlışsa değerler vardır. Burada da koşulunuzun ilk değeri Excel'deki doğruysa değerdir. Yanlışsa değer kısmında ise burada arkadaşlar else diye bir yapınız var. Fakat bunu yaparken de şu önemli. Yazınızda yazarken buradaki tab tuşunu mu kullandınız yoksa boşluk tuşunu mu kullandınız? Kaç tane boşluk kullanmışsınız ya da kaç kere tab'a basmışsınız o kadar alt tarafta da else yapısına da aynı şekilde kullanmanız lazım. Yani burada Python'da scope işlemleri yoktur. Yani süslü parantezler yok. Onun yerine ne kadar siz tab'a basmışsanız o kadar alt satırlarda da o şekilde girinti yapmanız gerekir. Koşul yazdınız. Buradaki Excel'de işlem doğruysa, yani koşul sağlanıyorsa koşul Şöyle sağlanıyorsa buraya yazarsınız. Koşul sağlanmazsa da herhangi bir şartınız yoksa koşula bağlı işlemlerde, yani koşulun sağlanmadığı durumlarda buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Koşulun sağlanmadığı durumlarda else yazıyorsunuz. Sağlandığı durumlarda ise birinci kısım olan if'in altına ekliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bir yapısı var. Bu birinci yapısı. Bir de bunun ikinci bir versiyonu var. O da şu. Diyelim ki sizin şartım sağlamıyor. Fakat bir tane daha şart yazmak istiyorum. Else'nin yanında. Mesela bazı programlarda şu vardır. Else yazdınız. Else if diye bir yazım vardır. Buralarda ise else if yerine arkadaşlar elif ekliyorsunuz. Yani onu da şuraya ekleyelim. Koşul yazdınız. Bu arada yazmış olduğunuz işlemler if'ler, else'ler ya da elif'ler aynı bölüme gelir. Şöyle buraya elif yazıyorsunuz. Elif de şu demek, else if, yani o şart sağlanmıyor ama ondan başka başka bir şart daha eklemek istiyorum. Elif dersiniz. Burada da diğer şartınız. Diğer ya da koşulunuz belirtebilirsiniz. Diğer koşulu ekledim arkadaşlar. Buraya da diğer koşula bağlı işlemler yazalım. Koşula bağlı işlemler ekleyebiliyorsunuz. Birinci if'in dışında olan hepsi arkadaşlar eğer yanlışsa, yani koşul sağlanmazsa diğer işlemlere geçsin şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bunların her birisi birinci koşul sağlanıyorsa bu doğru kısım, diğerleri ise sağlanmadığı kısımları size ekleyecektir. Bu arada aralarda boşluk bırakabiliyorsunuz. Yalnız arkadaşlar bu boşluklarda böyle yazılarınızı yazıp, yani kodlarınızı, komutlarınızı yazıp ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Koşul yapımız bu şekilde. Ben buradaki bana yardımcı olması açısından buradaki bölümü arkadaşlar şöyle parantez, yani açıklama satırına dönüştüreceğim. Açıklama satırı bu arada arkadaşlar tek tırnakta olur, çift tırnakta olur. Ama 3 tane çift tırnak eklediğiniz zaman arkadaşlar diğer alt tarafta da bir paragraf olarak, bir bütün olarak şunu şu şekilde bölümlendirip kullanabiliyorsunuz. Aralarda boşluk kalmaması lazım. Burası benim şöyle bir satırım olsun. Şimdi bir tane bir küçük basit bir soru yazalım. Basit sorumuz da şu. Öncelikle herhangi bir sayımız olsun. Mesela bu sayı girilen 3 tane sayımızın arasında en büyük olan sayıyı bana göstermesini istiyorum. Sayımız da şöyle.
Diyelim sayı 1, yani S1, S2, S3, 3 tane değerimiz olsun. Önce int, önce direkt şöyle yazalım. Input değerini yazalım. Bir giriş kutusu gelsin. Burada birinci sayı giriniz diye bana bir mesaj versin. Birinci sayı. Birinci sayı girdik arkadaşlar. Bu sayısal bir ifade olduğu için input'u ben int yazarak integer bir ifade olduğunu belirtiyorum. Sonra bunun en başına gelip buna bir değer atama işlemi yapacağım. S1 isminde bir değişkeni atacağım arkadaşlar. S1 isminde bir değişkeni atadım. Şimdi aynısından 3 tane daha kopyalayayım. Şöyle, pardon, seçtim. Kopyala. Bunu arkadaşlar yapıştır, yapıştır. Ve bunlar sayı 1, sayı 2 ve sayı 3 olsun. Birinci sayı değil, ikinci sayı arkadaşlar. Şöyle yazalım. İkinci sayı ve üçüncü sayı. Tabi bunları boşluk bırakmanıza gerek yok. Kendisi boşluk bırakıyor zaten. Ve üçüncü sayı giriniz. Şimdi sayıların arasında hangisi daha büyük, hangisi daha küçük ya da hangisi ortancı. Ben burada büyük sayıyı bulmak istiyorum arkadaşlar. If koşul işlemlerinde büyük sayı. Hangisi büyük sayı? Onu ben bulmak istiyorum. Şimdi şöyle burada bir if belirtmemiz lazım. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük arkadaşlar. Diyeceğiz ki burada if birinci sayı ikinci sayıdan büyükse büyük diye bir değişkenim olsun. Yani büyük diye bir şöyle söyleyelim. Büyük isminde bir değer alacağımız bir bölüm olsun. S1 arkadaşlar S2'den büyükse şu şekilde büyük olan değerim S1 olsun. Bir kıyaslama yapacağız. Büyük olan değerim arkadaşlar hangisi olsun? S1 büyük olan olsun.
Bir tane daha eğer açalım. Karşılaştırma. If diyelim. Bu sefer şu olsun. İkinci sayımız üçüncü sayımızdan büyükse bu sefer büyük olan hangisi olsun? İkinci sayım olsun. S2 büyük S3'ten. Bu sefer büyük olan sayım S3, S2 olsun. Büyük olan sayım arkadaşlar S2 olsun. Hiçbirisi değilse, yani burada else ifadesi kullanacağız. Else büyük olan direkt S3 olsun. Büyük olan direkt arkadaşlar S3 olsun. Daha sonra burada büyük sayı yazdırmak istiyorum. Büyük sayı nasıl yazdıracağım? Bu arada parantezlerin gitmesini, yani buradaki girintilere dikkat etmemiz lazım. Büyük sayımız hangisi? Onu yazdıracağız. Print yazdırma komutu. Print diyoruz arkadaşlar. Çift tırnak içerisinde büyük sayı hangisidir? Büyük ismini verdiğimiz değerin kendisidir. Bu şekilde bir if else bloğunu oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Nereye kaydetsin? Masa üstüne kaydetsin. Masa üstünde Python projeler. Burada da büyük sayı. Kaydet diyoruz. Birinci sayı giriniz. 10, 20, eksi 1. Büyük sayınız 20 arkadaşlar. Aynı şekilde küçük sayıyı da buldurabilirsiniz. Küçük sayı da birbirinden küçükse. İşte S1 S2'den büyükse bu büyük sayı ya da tam tersi arada küçük sayı da buldurabilirsiniz. Hatta burada küçük diye bir değişken tanımlayabilirsiniz. Dersiniz ki S1 işte S2'den küçükse küçük eşittir S1 olsun. S2 S3'ten küçükse bu sefer küçük eşittir S2 olsun. Hiçbirisi değilse küçük S3 olsun şeklinde değiştirebilirsiniz. Bunu şöyle bir şey yapsaydık. Negatif sayıları girseydik bakalım nasıl çalışacaktı. Eksi 1 girdik. Eksi 20 girdik. Bir de eksi 100 girdik. Burada biraz sıkıntı oldu tabii ki. Eksi 20 olarak verdi. Burada pozitif sayı girersek tam doğrusunu bulabilirdik. Pozitif sayıları girelim. Pozitif sayı 60, 10, 50. Oo, bir yerde bir sıkıntı yaptık. Nerede bir sıkıntımız var?
Mantıksal olarak bir yerde bir sıkıntı yaptık. Bir bakalım. Şöyle dersek, elif dersek bir ona bakalım. 60, 10, 50 bir daha girelim. 60, 10, 50. Şimdi 60'ı verdi arkadaşlar. Bakın. Burada küçük bir elif'i eklerseniz buradaki sıkıntınız çözülmüş oluyor. Bir daha bir girelim. Eksi 1, eksi 10, bir de eksi 5 girelim. En büyük eksi 1 sayısı olarak bulmuş oldu. Yani bizim hatamız burada şu. Hatamız da ikinci if'in başına else ifadesi eklememiz. Yani ikisi de aynı işlem yapıyor. Bu yüzden arkadaşlar bir şartınız olmazsa diğer şartlar. Bakın bu alt taraftaki if komutunu karşılamış oldu. Diyor ki sen burada ikinci bir şarta bağlı bir işlem yapıyorsun fakat birinci şartın tutmadı. Bu durumda else ifadesi getirip bunun başına if'i de ekleyip kullanabilirsiniz demektir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilirsiniz kendinize göre. Başına şuradaki değerleri değiştirdiğinizde, hatta burada şöyle ben değiştireyim. Diyeyim ki mesela bu birinci şartınız için geçerli olsun. Buraya da küçük ifadelerini eklerseniz bu sefer büyük yazan yere küçük olarak düşünün. Kaydetsin. Birinci sayı giriniz. 20, 30, bir de 10 girsin. Tabi burada büyük diye şu şekilde yine ayarladı ama burada arkadaşlar küçük olarak hani düşündüğünüzde bunun tabii ki bir sıkıntısı oluyor. Ben burada büyük ifadeyi de şu şekilde tekrar eski haline geri getireyim. Buradan da kullanabilirsiniz. Ne girmiştik? 20, 30, 10. 20, 30, 10. En büyük sayıyı 30 olarak buldurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci işlemimiz bu şekildeydi. Buradan sonrasını ne yapabilirsiniz? Sayılarınız not sistemlerimiz. Mesela not sisteminde nedir? Herhangi bir sayı giriyorsunuz. Bu sayımızda da şöyle bir tane daha yeni bir sayfa açalım. Bu sayımızda sayfamızda şu şekilde not sistemi olsun. Not sisteminde şu şekilde işte 0 ile 50 arası color, 50 ile 70 arası orta, 70 ile 85 iyi, 85 ile 100 arası pek iyi şeklinde bir yapısı var. Onu yapmaya çalışacağız. Burada arkadaşlar şunu kullanabilirsiniz. Sayfanızın üzerindeyken yine herhangi bir sayı girelim. Sayımız şu olsun. Not ya da bakın not yazdığımda mavi renge dönüştü bende. Bunu note'de yazarsanız, yani bu not yazısı Python'da kullanılan bir değişken olduğu için bu şekilde hata veriyor. Bakın not mavi renk, yalnız ben buraya note yazdığımda düzelecektir. Note değişkenini ya da puan diyelim. Puan diye yazdık. Puan arkadaşlar integer, yani sayısal bir ifade olduğu için input int içerisinde input yazıyoruz. Ve sayımız da şöyle. Notu yani puanı giriniz. Puanı giriniz. Puanımızı girdik. 70. Buradaki 70 puanı şöyle negatif bir sayı olmaması lazım. Bunun kontrolünü yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki if puan şöyle bir şart yapımız var. And ve or iki tane şart yapımız var. And yazarsanız ve anlamı taşır. Or yazarsanız ya da'dır arkadaşlar. Veya'dır. Şöyle yapacağız burada. Puan kısmı sıfırdan yani negatif olursa, sıfırdan küçükse ya da or puan 100'den büyükse ne yapsın arkadaşlar? Burada hatta bunları parantez içerisinde alabilirsiniz. Daha düzgün görünür. Şöyle yazım açısından daha düzgün görünmesi için. Bu iki tane şartınız varsa arkadaşlar hatalı bir giriş yapmış. Yani puan hatalıdır diye mesaj vermesini istiyorsunuz. Bu durumda şöyle print komutumuz var. Print hatalı puan girişi diye uyarı versin. Bunların dışında bir değer varsa buraya arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz. Yine bir else if yani bir elif kullanabilirsiniz. Elif Parantez içerisinde, hatta parantez olmadan da kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar asılı şartımız var. Diyeceğiz ki puanı 50'den düşükse puan arkadaşlar küçük 50 ise puan 50'den küçük olduğu durumda ne yapsın? Kaldı yazsın değil mi? Print komutuyla birlikte arkadaşlar burada kaldı yazsın. Hatta puanını da gösterebilirsiniz. Aldığı puan işte puan virgül ile kaldı. Hatta burada döngüler olduğu zaman arkadaşlar döngülere girdiğiniz zaman burada şu komutlarımız var. Break komutumuz var. Break komutu gördüğü zaman döngüye devam etmeden direkt oradaki döngüyü kapatır. Yani döngünün dışına çıkar, işlemi tekrarlamaz. Break komutuyla kullanabiliyorsunuz. Ama bizim şu anda break komutu olmadığı için, yani döngümüz olmadığı için bunu kullanmıyoruz. Ama isterseniz de başka bir örnekte kullanabilirsiniz. Elif dedim. Bir tane daha bir özelliğim olsun. Elif puanım bu sefer 70'ten küçük olursa puan küçük 70 derseniz bu eleman iyi, orta. Print arkadaşlar ne yazsın? Buraya puanı ile orta. Tekrar elif. Burada puanı küçük, bu sefer arkadaşlar 85'ten küçük aldığı durumda print kaç yapsın? Puanı ile iyi. Hiçbirisi değilse burada arkadaşlar bir daha şart açmanıza gerek yok. Direkt else deyip kurtarabilirsiniz. Else yani hiçbir şart uymuyorsa bunun puanı ile çok iyi. Daha şunu şöyle yapalım. İle çok iyi belirtebilirsiniz. Bir çalıştıralım.
Puan işlemi, puan işlemi. Puanı giriniz. 87 girsin. 87 ile çok iyi arkadaşlar. Bu şekilde belirtebiliyorsunuz. Hatta ben burada bakın iki tane boşluk bıraktı. Burada birinci boşluk, boşluklara gerek kalmadı. Onları da bir silelim. Puana giriniz. Eksi 5 hatalı puan girişi. Bir daha puan girelim. Yanlışlıkla 90 gireceğine 900 yazdı. Hatalı puan girişi şeklinde ekletebiliyorsunuz. Puanı giriniz. Bu sefer de 45 alsın. 45 ile kaldı arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Int'in bir özelliği şudur. Int arkadaşlar tam kısmını alır. Integer sayının tam kısmını alır. <coughs> Yuvarlama isterseniz round diye bir komut var arkadaşlar. Herhangi bir sayının ortalamasını aldığınızda round komutu vardır. Round komutuyla herhangi bir sayıya yuvarlama yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek derslerimizde else komutundan sonra for döngülerimiz var. For, while döngülerimiz var. Ondan sonra fonksiyon ve örneklerimiz olacaktır. Asal sayı örneklerimiz var. Hatta bir sayımız tek mi çift mi ona da bakabiliriz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.